Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Voltaren SR 75 mg film kaplı tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Her tablet 75 mg etkin madde olarak diklofenak sodyum içerir. Voltaren SR, ağrı ve iltihap tedavisinde kullanılan steroid olmayan iltihap giderici ilaçlar isimli bir ilaç grubuna dahildir. Açık pembe renkte, üçgen şekilli, her iki yüzü dış bükey, kenarı eğimli tabletlerdir. 10 ve 20 tabletlik ambalajlar miktarlarında bulunmaktadır. Voltaren SR şu rahatsızlıkların tedavisinde kullanılır. Kireçlenme, eklemlerde ağrı ve şekil bozukluğu ve sırt, boyun ve göğüs kafesi eklemlerinde sertleşme ile seyreden ağrılı ilerleyici romatizma belirti ve bulgularının tedavisi ile akut guta bağlı eklem iltihabı, akut kas iskelet sistemi ağrıları ve ameliyattan sonraki ağrı tedavisinde endikedir. Voltaren'in nasıl etki gösterdiği ya da size neden verildiği konusunda sorularınız varsa lütfen doktorunuza danışınız. Voltaren SR tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Voltaren'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer diklofenaka ya da Voltaren'in içerisinde bulunan yardımcı maddelerden herhangi birine karşı alerjiniz varsa, daha önce iltihap ya da ağrı tedavisinde kullanılan ilaçları aldıktan sonra alerji belirtileri ve bulguları yaşadıysanız, koroner arter cerrahisi geçirdiyseniz, ameliyat öncesi, sırası ve sonrası ağrıların tedavisinde, kalp hastalığı veya beyin damar hastalığınız varsa, mide ya da bağırsak ülseriniz varsa ya da geçmişte yaşadıysanız, mide bağırsak kanalında kanamanız ya da delinme varsa ya da geçmişte yaşadıysanız, en az 2 kez meydana gelmiş mide veya bağırsaklarınızda ülser veya kanama öyküsü varsa, şiddetli böbrek ya da karaciğer hastalığınız varsa, ağır kalp yetmezliğiniz varsa, kalp damarlarında tıkanıklık varsa, hamilelik döneminde son 3 ayındaysanız, Voltaren'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Diklofenak tedavisine kalp damar sistemi hastalıkları için önemli risk faktörleri taşıyan hastalarda ancak dikkatli bir değerlendirme sonrası başlanmalıdır. Diklofenak tedavisinde mümkün olan en kısa tedavi süresi ve en düşük etkili doz tercih edilmelidir. Voltaren gibi ilaçların kullanımı kalp krizi veya inme riskinin yükselmesiyle bağlantılı olabilir. Bilinen bir kalp ya da kan damarı hastalığınız varsa, Voltaren'i başka iltihap giderici ilaçlarla eş zamanlı olarak alıyorsanız, astımınız ya da saman nezleniz ya da başka alerjiniz varsa, daha önce mide ülseri, mide kanaması ya da siyah dışkı gibi mide bağırsak sorunları geçirdiyseniz ya da geçmişte iltihabı giderici ilaçlar alındıktan sonra mide rahatsızlığı ya da mide yanması olduysa, kolon iltihabı ya da bağırsak iltihabı varsa, karaciğer ya da böbrekle ilgili sorunlarınız varsa, vücudunuz susuz kalmış olma olasılığı varsa, yaşlıysanız, ayaklarınız şişiyorsa, Kanama bozukluğunuz ya da kanla ilgili başka bozukluklarınız varsa, bazı şekerlere karşı dayanıksızlığınız olduğu söylenmişse, yakın zamanda mide veya bağırsak ameliyatı geçirmişseniz veya geçirecekseniz, büyük bir ameliyat geçirecekseniz bunu doktorunuza söyleyiniz. Voltaren kullanırken herhangi bir zamanda göğüs ağrısı, nefes darlığı, güçsüzlük ya da geveleyerek konuşma gibi kalp ya da kan damarları problemlerini işaret eden belirti veya semptomlar yaşarsanız derhal doktorunuzu arayınız. Voltaren bir enfeksiyonun belirtilerini hafifletebilir ve dolayısıyla enfeksiyonun saptanmasını ve yeterli derecede tedavi edilmesini güçleştirebilir. Steroid olmayan ağrı ve iltihap giderici ilaçlar tedavisiyle bağlantılı olarak ciddi deri reaksiyonları bildirilmiştir. Sistemik lupus veya diğer karma bağ dokusu hastalığınız var ve bu ilacı kullanıyorsanız aseptik menenjit riski artabilir. Ağrı ve iltihap giderici, non-steroidal antiinflamatuar türü ilaçları kullandığınızda mide problemi geçmişiniz varsa, özellikle yaşlıysanız ve olağan dışı belirtiler fark ederseniz derhal doktorunuza bildiriniz. Eğer yukarıda tanımlanan belirtilerden herhangi birini yaşarsanız derhal doktorunuza haber veriniz. Voltaren'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, Voltaren bir bardak su ya da başka bir sıvıyla yutulmalıdır. Voltaren'in öğünler esnasında kullanılması önerilmektedir. Voltaren SR 75 mg film kaplı tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Voltaren'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın yan etkisi baş ağrı, sersemlik hissi, vertigo, yüksek tansiyon, kusma, bulantı, sindirim güçlüğü belirtisi, ishal, karın ağrısı, midede şişkinlik, iştah kaybı, anormal karaciğer fonksiyon test sonuçları, deri döküntüsü, dokularda hücreler arası boşluklarda aşırı miktarlarda sıvı birikmesi, yaygın olmayan yan etkisi, kalbi besleyen damarların tıkanıklığına bağlı olarak sıklıkla ani gelişen göğüs ağrısı ve nefes darlığıyla ortaya çıkan hastalık tablosu, kalp yetersizliği, çarpıntı, göğüs ağrısı. Seyrek yan etkisi, nefes almada ve yutmada güçlük, deri döküntüsü, kaşıntı, kurdeşen, baş dönmesi, uyku hali, yorgunluk, göğüste hırıltı, kan kusması veya siyah veya kanlı dışkı, kanlı ishal, mide ağrısı, bulantı, cildin veya gözlerin sararması, bulantı, iştah kaybı, koyu renkli idrar, genelleştirilmiş şişme, çok seyrek yan etkisi, kendiliğinden oluşan kanama ya da morluklar, yüksek ateş ve sık tekrarlayan enfeksiyonlar, sürekli boğaz ağrısı, düşük kırmızı kan hücresi düzeyi, düşük beyaz kan hücresi düzeyi, yüzde veya boğazda şişme, zaman, yer, yön algılarında bozulma, depresyon, uyuma güçlüğü, kabus görme, rahatsız edici düşünceler veya ruh halleri, ellerde ayaklarda karıncalanma ya da uyuşukluk, anksiyete, hafıza bozukluğu, havale, titreme, tutulmuş boyun, ateş, bulantı, kusma, baş ağrısı, tat alma duyusunda bozulma, duymada güçlük, görme bozuklukları, kulak çınlaması, döküntü, morumsu kırmızı lekeler, ateş, kaşıntı, akciğer iltihabı, ishal, karın ağrısı, bulantı, kusma, kabızlık, ağızda yaralar, dilde şişme, kızarıklık ve ağrı, Saç dökülmesi, cildin güneşe karşı artan duyarlılığı, mor cilt lekeleri, kaşıntı, idrarda kan tespit edilmesi, şişme, zayıf hissetme veya anormal idrara çıkma, idrarda protein fazlalığı, şişmiş yüz veya karın, yüksek tansiyon, yüksek veya düşük idrar çıkışı, uyku hali, konfüzyon, bulantı, bilinmeyen yan etkisi, bilinç bulanıklığı, halüsinasyon, duyu bozukluğu, halsizlik, görme sinirinin iltihabı, göğüs ağrısı veya alerjik reaksiyonların ani oluşumu, kalın bağırsakta dolaşım bozukluğu. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Voltaren SR 75 mg film kaplı tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun verdiği talimatlara dikkatli uyunuz. Önerilen dozu ve tedavi süresini aşmayınız. Ağrınızı kontrol edebilen en düşük dozu kullanmanız ve Voltaren'in gerektiğinden uzun süre almamanız önemlidir. Doktorunuz tam olarak kaç tane Voltaren alacağınızı size söyleyecektir. Tedaviye verdiğiniz yanıta bağlı olarak doktorunuz daha yüksek ya da daha düşük bir doz önerebilir. Erişkinler için önerilen günlük doz genellikle 75 ila 150 mg'dır. Daha hafif vakalarda ve uzun süreli tedavilerde günde 75 mg genellikle yeterli olmaktadır. Voltaren günde bir veya iki kez alınır. Günde 150 mg'ı aşmayınız. Yakınmalar geceleri ya da sabahları daha yoğunsa Voltaren tercihen akşamları alınmalıdır. Uygulama yolu ve metodu ise Voltaren bir bardak suyla veya başka bir sıvıyla birlikte bütün olarak yutulmalıdır. Voltaren'in yemek sırasında alınması önerilir. Tabletleri bölmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, Voltaren dozu nedeniyle çocuklarda ve ergenlerde verilmemelidir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlı hastalar Voltaren'in etkilerini diğer erişkinlerden daha duyarlı olabilir. Bu nedenle yaşlılar doktor talimatlarına uymaya özellikle dikkat etmeli ve şikayetlerin hafifletilmesi için gereken en düşük miktarda tablet kullanmalıdır. Yaşlı hastaların istenmeyen etkileri derhal doktorlara bildirilmeleri son derece önemlidir. Voltaren'in saklanması, Voltaren'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.